Herkese merhabalar. üçüncü sınıf ders kitabının elli beşinci sayfasında bulunan birinci ünite değerlendirme çalışmalarını cevaplandıracağız bu dersimizde. Birinci sorumuzda aşağıdaki sayıların okunuşunu noktalı yerlere yazınız. yüz altmış, yüz altmış, üç yüz yedi, B'de üç yüz yedi sayısı var. altı yüz otuz beş, altı yüz otuz beş sayısı var. İkinci soruda aşağıda okunuşları verilen sayıları noktalı yerlere yazınız. yüz bir, yüz bir sayısını yazdık. iki yüz elli üç, iki yüz elli üç sayısını yazdık. sekiz yüz yetmiş dört, yüzler basamağında sekiz, yetmiş dört, sekiz yüz yetmiş dört yazdık. dokuz yüz on, dokuz yüz onu da bu şekilde yazdık. Üçüncü soruda dört yüz elli ikiden başlayarak dört yüz elli yediye kadar birer ileriye ritmik sayarken söyleyeceğiniz sayıları noktalı yerlere yazınız. dört yüz elli ikiden başlıyoruz. Birer ileriye sayacağımız için sonraki sayımız dört yüz elli üç, dört yüz elli dört, dört yüz elli beş, dört yüz elli altı, bir sonraki sayımız dört yüz elli yedi olur. Sonraki sorumuz iki yüz elliden başlayarak üç yüze kadar onar ritmik sayarken söyleyeceğiniz sayıları noktalı yerlere yazınız. iki yüz elliden başlayacağız. Onar sayacağımız için elliden sonra altmış geliyor. iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, iki yüz doksan, sonrasında üç yüz sayısı geldi. Beşinci soru üç yüzden başlayarak dokuz yüze kadar yüzer ritmik sayarak oluşturulan aşağıdaki sayı örüntüsünde soru işareti yerine gelecek sayıları bulunuz. üç yüz, dört yüz, sonrasında beş yüz gelecek. altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, buraya da dokuz yüz gelmeli. Birler basamağı iki, onlar basamağı dokuz, yüzler basamağı dört rakamıyla oluşturulan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Önce birler basamağı geliyor. Birler basamağında iki, sonra onlar basamağında dokuz, yüzler basamağında dört, dört yüz doksan iki olacak sayımız beş olur. Aşağıdaki sayılarda beş rakamının basamak değerlerini noktalı yerlere yazınız. beş onlar basamağında basamak değerini yazdığımızda beş çarpı ondan basamak değeri elli olacak. Burada yüzler basamağında beş çarpı yüz Basamak değeri beş yüz oldu. Burada da birler basamağında olduğu için beş çarpı bir basamak değeri beş olacak. Aşağıdaki sayılar en yakın oldukları onluklar ile eşleştirilmiştir. Sayıların yanındaki kutucuklara eşleştirmeler doğruysa D, yanlış ise Y yazınız. elli dört en yakın onluğa yuvarladığımızda birler basamağındaki rakam beşten küçük, aynen bırakacağız. elli olacak. Bu ifade doğru. altı yüz dokuz en yakın onluğa yuvarladığımızda birler basamağında dokuz. Bunu bir artırmamız lazım. Yani şuranın altı yüz on olması lazımdı. Bu yanlış. Şuraya baktığımızda yine onlar basamağına göre yuvarladığımızda beşten büyük. Bunu bir artırmamız lazımdı. Yani yüz altmış olması lazım. Yanlış. yedi yüz seksen bir onlar basamağına göre en yakın olduğu onluk. Burası bir beşten küçük, aynen bırakacağım. yedi yüz seksen doğru. üç yüz kırk beş burası beş. Bunu bir artırmam lazım. beş yapmışız. üç yüz elli bu ifade doğru. sekiz yüz doksan iki iki beşten küçük olduğu için aynen bırakacağım. sekiz yüz doksan bu ifade de doğrudur. Aşağıdaki sayıların en yakın yüzde yuvarlanmış halini noktalı yerlere yazınız. yüz otuz dokuz en yakın yüzde yuvarladığımda sonraki basamağa bakacağım. Eğer beş ve beşten büyükse yüzler basamağını bir artıracağım. Ya da bu iki basamağı değerlendirdiğimizde elli ve elliden büyük olduğunda bunu bir artırmamız lazım. İkisini de deneyebiliriz. Burada beşten küçük bir yazdım. Sonraki basamaklar sıfır, sıfır olacak. Şimdi iki yüz elli üçü en yakın yüzde yuvarladığımızda sonraki rakam beş. Bunu bir artırmam lazım. üç oldu. Sonraki iki basamağa sıfır yazdım. dört yüz seksen bir en yakın yüzde yuvarladığımda sonraki basamak onlar basamağı beşten büyük. Bunu bir artırmam lazım. dörtü beş yaptım. Sonraki basamaklarımız sıfır oldu. altı yüz kırk yedi onlar basamağı beşten küçük. altıyı aynen bıraktım. Sonraki basamaklara sıfır yazdık. yedi yüz doksan onlar basamağında dokuz var. Yüzler basamağını bir artırmam lazım. sekiz yaptım. Sonraki iki basamağa sıfır attık. sekiz yüz altmış iki bu basamağı bir artırdım. dokuz olacak. Çünkü burası beşten büyük. dokuz yüz olur. Aşağıdaki sayıların arasındaki kutucuklara küçük, büyük veya eşit sembollerinden uygun olanı yazınız. otuz beş, otuz dörtten daha büyük. Buraya büyük sembolünü yazmamız lazım. yetmiş dokuz, yüz birden küçük. yetmiş dokuz küçüktür yüz bir diyeceğiz. Her iki tarafta üç yüz üçler var. İkisi de eşit. Eşittir işaretini yazacağım. dört yüz üç, dört yüz dört. dört yüz üç daha küçük olduğu için dört yüz üç küçüktür dört yüz dörtten diyeceğiz. beş yüz on sekizler eşit olduğu için eşittir gelecek buraya.
dokuz yüz yetmiş bir, dokuz yüz on yedi. dokuz yüz yetmiş bir daha büyük olduğu için buraya büyük işareti gelecek. on birinci soruda sayılar verilmiş. Sayılarını küçükten büyüğe doğru sembol kullanarak sıralayınız. Yüzler basamağına baktığımda en küçükler beşler. Sonra onlar basamağında aynı sayılar. Burada iki, burada beş var. En küçük sayımız beş yüz seksen iki. Küçüktür. Sonrasında beş yüz seksen beş gelecek. Bu iki sayıyı yazdım. Küçükler altı yüz bir, altı yüz dört var. Bak yüzler basamağı aynı. Onlar basamağı aynı. Birler basamağı küçük olan sayı küçük olacak. Küçüğü yazıyorum. altı yüz bir. Sonrasında altı yüz dörtü yazdım. Tek kalan sayımız yedi yüz. yedi yüzü de yazdığımızda sayılarımızı küçükten büyüğe doğru sıralamış olduk. Ondan başlayarak altışar ritmik saydığınızda söylediğiniz beşinci sayı aşağıdakilerden hangisidir? Ondan başlayarak dediği için ondan başlayacağız. Altışar ritmik sayacağız. altı arttırdığımızda on altı, yirmi iki, yirmi sekiz, otuz dört, kırk bu şekilde devam eder. Söylediğimiz birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı, dördüncü sayı, beşinci sayımız otuz dört olur. Cevabımız A şıkkı. Adile teyze yaptığı kurabiyeleri her birinde yedi kurabiye olacak şekilde tabaklara koydu. Adile teyze otuz beş kurabiye yaptığına göre kaç tabak kullandığını yedişer ritmik sayarak bulunuz. Şimdi yedi, on dört, yirmi bir, bir tabak kullandığında yedi, iki tabak kullandığında on dört, üç tabak kullandığında yirmi, yirmi birden sonra yirmi sekiz, otuz beş, otuz beş kurabiye isteniliyor bizden. Dördüncü tabak, o zaman beş tane tabak kullanmıştır. Cevabımız beş olur. yirmi beşten başlayarak sekize ritmik saydığınızda söylediğiniz dördüncü sayı aşağıdakilerden hangisidir? yirmi beşten başlayacağız. sekize ritmik sayacağız. sekiz eklediğimde otuz üç, sekiz eklersem kırk bir, sekiz eklersem kırk dokuz. Dördüncü sayı isteniliyor bizden. Birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı, dördüncü sayımız kırk dokuz olur. Cevabımız B şıkkı. elli ikiden başlayarak dokuza ritmik saydığınızda söylediğiniz altıncı sayı aşağıdakilerden hangisidir? elli ikiden başlayacağız. dokuza ritmik sayacağız. dokuz eklediğimde altmış bir, dokuz eklersem yetmiş, yetmiş dokuz, seksen sekiz, doksan yedi. Birinci sayı, ikinci, üçüncü, dört, beş, altıncı sayımız doksan yedi olur. Cevabımız doksan yedi. on altıncı sorumuz, yukarıda verilen sayı örüntüsünde soru işareti yerine gelmesi gereken sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi dörtler artmış. Burada yine dört artmış. dört arttığında bu sayının yirmi üç olması lazım. dört eklediğimde yirmi yedi, dört eklediğimde otuz bir. O zaman soru işareti yerine yirmi üç gelir. Cevabımız B olur. on yedinci soru, yukarıdaki sayı örüntüsü beşten başlanarak beşleri ilave etmek suretiyle oluşturulmuştur. Bu örüntüdeki eksik sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi beşten başladık. beş ilave ettim. on oldu. on beş oldu. on beşe beş eklediğimde şurası yirmi. yirmiye beş eklersem yirmi beş. O zaman eksik olan sayımızın yirmi olması lazım. Cevabımız B olur. Aşağıdaki sayılardan tek olanların yanındaki kutucuğa T, çift olanların yanındaki kutucuğa Ç yazınız. Şimdi birler basamağına baktığımızda birler basamağı bir, üç, beş, yedi, dokuz olanlar tek, birler basamağı sıfır, iki, dört, altı, sekiz olanlar çift sayıdır. Baktığımda birler basamağında iki var. O zaman bu sayımız çift bir sayıdır. Birler basamağında dokuz var. Bu sayımız tek bir sayıdır. Birler basamağında sekiz var. Bu sayımız çift bir sayı. Birler basamağında bir var. Bu sayımız tek bir sayıdır. Aşağıdaki toplamların tek sayı mı, çift sayı mı olduğunu noktalı yerlere yazınız. bir ile yediyi topladığımda sekiz olur. sekiz çift bir sayıdır. üç ile altıyı topladığımda dokuz eder. dokuz tek bir sayıdır. Ya da tek ile çift topladığımızda yine tek olur. dört ile yediyi topladığımda on bir, on birin birler basamağı tek olduğu için sonucumuz tek olur. sekiz ile iki, iki tane çift sayı topladığımızda çift olur. Ya da burada topladığımızda on oldu. onun birler basamağı çift olduğu için sayımız çift oldu. sekiz ile on ikiyi iki tane çift sayı topladığımda mesela burada sekiz ile on iki yerine iki ile ikiyi topladım. Aynı şey verecek. dört çift bir sayıdır. Çift oldu burası. Ya da sekiz ile on ikiyi topladım yirmi. Birler basamağı sıfır. Birler basamağı çift olduğu için yine çift olacak. beş ile on beşi tek sayıyla tek sayıyı topladığımda bir ile biri toplasam iki çift olur. beş ile on beşi topladım. iki tane tek sayının toplamı yine ne olacak? Çift olacak. beş ile on beşi topla yirmi. Birler basamağı çift. Sayımız çift olur. dört sayısının Roman rakamları ile ifade edilişi aşağıdakilerden hangisidir? dört budur.
Bu sayı beştir. Bu sayı da altıdır. dört o zaman A şıkkında cevabımız A olur. Aşağıdaki sayıların Roman rakamlarıyla ifade edilişini noktalı yerlere yazınız. altı sayısını yazdığımızda beş yanına bir, altı oldu. on bir sayısını yazdığımızda on yanına bir, on bir oldu. on sekiz yazdığımda on beş yanına bir, iki, üç tane çizgi on sekiz oldu. Aşağıdaki toplama işlemlerini yapınız. yedi ile ikiyi topladım dokuz, sıfır, bir daha bir, dört, iki daha altı oldu, altı yüz on dokuz, dört, dört daha sekiz, altı, iki daha sekiz, beş, bir daha altı oldu. beş, sekiz daha on üç, elde var birimiz. dokuz, bir daha on, iki daha on iki oldu. Yine elde var birimiz. yedi, bir daha sekiz, elde bir, dokuz oldu. dokuz yüz yirmi üç. C'de dokuz ile sekizi topladım. on yedi, beş daha yirmi iki, yirmi ikinin ikisini yazdım. Elde var iki. altı, dört daha on, iki daha on iki, elde ikimiz on dört oldu. Elde var birimiz beş, bir daha altı, altı yüz kırk iki oldu. beş, iki daha yedi, sekiz daha on beş, elde var bir. üç, iki daha beş, dört daha dokuz, bir daha eldeki biri ekledim on oldu. onun sıfırı elde var bir, bir, bir daha iki, iki yüz beş oldu bu da. yirmi üçüncü soru, aşağıdaki toplama işlemlerini yapınız. Bulduğunuz toplamları karşılaştırınız. yedi ile üç topladım on, iki daha on iki, elde var birimiz. beş, altı daha on bir, dokuz daha yirmi, elde bir, yirmi bir oldu, elde var ikimiz. dört, iki daha altı, elde iki, sekiz oldu. sekiz yüz on iki. Burada da yedi ile ikiyi topladım. dokuz, üç daha on iki, elde var birimiz. altı, dokuz daha on beş, beş daha yirmi, elde bir, yirmi bir oldu. Elde var ikimiz. dört, iki daha altı, elde iki, sekiz oldu. sekiz yüz on iki. Burada iki yüz elli üç, iki yüz elli üç, doksan iki, doksan iki, dört yüz altmış yedi, dört yüz altmış yedi. Buraya baktığımda yine sadece toplanan sayıların yeri değişmiş. Toplanan sayıların yeri değiştiğinde toplamın sonucu değişmez. Bunun da sekiz yüz on iki olması lazım. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapınız. yediden beş çıkardım iki, dokuzdan üç çıkardım altı, beşten üç çıkardım iki, ikiden bir çıkardım bir, biri indirdim yüz on iki, yediden dokuz çıkardım iki, beşten dört çıkardım bir, üçten bir çıkardım iki, iki yüz on iki oldu. birden sıfır çıkardım bir, sekizden yedi çıkardım bir, yediden üç çıkardım dört, dört yüz on bir oldu. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapınız. sekizden bir çıkardım yedi, yediden dokuz çıkmaz, onu kalsam şurası on yedi oldu. Burada bir kaldı. on yediden dokuz çıksa sekiz oldu. birden biri çıkarsam sıfır, seksen yedi oldu. üçten sekiz çıkaramıyorum. onu kalmam lazım. onu kalırsam burası sekiz oldu. Burası on üç. on üçten sekiz çıkarsam beş. sekizden beş çıkarsam üç. beşten iki çıkarsam üç. üç yüz otuz beş oldu.
Burada beşten yedi çıkmaz, onu kaldım. on beşten yedi çıkarsa sekiz, on kalmıştım. Burada bir kalmıştı. birden altı çıkmaz. Yine onu kaldım. on birden altı çıkarsa beş. Buradan onu kaldığım için altı kalmıştı. altıdan iki çıktı dört. dört yüz elli sekiz. dörtten altı çıkmaz. onu kaldım. Şurası sıfır. Şurası on dört oldu. on dörtten altı çıkarsa sekiz. sıfırdan beş çıkmaz. Yine onu kaldım. Şurası sekiz oldu. ondan beş çıkardığımda beş. sekizden üç çıkardım. Yine beş. beş yüz elli sekiz oldu. yirmi altıncı ve son sorumuz, aşağıdaki çıkarma işlemlerinin sonucunu zihinden bulunuz. dokuz tane onluktan altı tane onluğu çıkarsam üç tane onluk, dört tane birlikten sıfırı çıkarsam bir tane, dört tane birlik, otuz dört oldu. sekiz tane onluktan iki tane onluk çıkardım, altı tane onluk, onlar basamağı altı. altı tane birlikten sıfırı çıkarsam altı, altmış altı oldu bu da. iki yüzden üç tane onluğu çıkarsam yüz yetmiş, üç yüzden beş tane onluğu çıkarsam iki yüz elli oldu. Birinci ünite değerlendirme çalışmalarını bu şekilde bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Sonraki derste görüşmek üzere.